Hemen de gecenin, daha doğrusu günün 16. haftanın son karşılaşmasına geçelim. Galatasaray Trabzonspor karşılaşması. Dünkü maçı yorumlarken siz özellikle yarın bu maçtan bağımsız düşünülemeyecek bir karşılaşma, yarınki maçta dün geceki maçtan bağımsız düşünülemeyecek bir karşılaşma vurgusunu yaptınız.
Evet.
Şimdi dün Fenerbahçe kazandı. Zor da olsa kazandı. Bugüne nasıl yansır bu dünkü skor? Bugünün öngörüleri neler? Başlayalım bakalım.
Şimdi bu büyük camiaların rekabetinde esasında yani bir gün evvel oynayan takımları izleyen rakipleri rakibi galip duruma geçtiği zaman psikolojisi biraz sallanır. Ama gol yediği zaman veya mağlup duruma düştüğü zaman da müthiş bir olumlu etkileşim olur. Yani Galatasaray takımının futbolcuları bu ellerinde de bunu yaşamaları gayet doğal. Önce biraz üzüldüler Fenerbahçe öne geçtiği zaman. Sonra Başakşehir beraberliği yakaladığı zaman müthiş bir sevinç olmuştur. <laughs> Hele hele sakatlıktan sonra 10'a 10 kaldıktan sonra daha da umutları artmıştır ama gelen iki tane kafa golü bu psikolojiyi biraz olumsuz etkilemiş olabilir. Dolayısıyla bugün çok daha farklı bir atmosfer olabilirdi yani Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi halinde. Dolayısıyla nereden bakarsan bak yani Trabzon şu anda ligin başarısız ekiplerinden biri olarak gözüküyor. Bir teknik adam değişikliğine gittiler. Türkiye'nin yani muhtemelen en iyi hocalarından biri başladı bıraktı, diğeri devam ediyor. Ama takımda sonuç olarak çok fazla bir değişiklik olmadı. Kadro olarak baktığın zaman da esasında topladığı puan bu kadronun karşılığı değil. Bugün itibariyle yani geçen hafta şeyi konuşmuştuk. Beşiktaş-Fenerbahçe maçı ile ilgili. Beşiktaş'ın durumundan bahsetmiştik.
Durumundan dolayı.
Yani bu durumdan kurtulması için Fenerbahçe maçı onlar adına büyük bir fırsat. Yani bütün olumsuzlukların üzerine örtebilecek bir Fenerbahçe galibiyeti camiayı bir anda psikolojik olarak çok farklı yere taşıyacaktır.
Ki böyle durumlarda da bir şanstır böyle büyük maçların olması.
Aynen. Dolayısıyla bugün de Galatasaray'ın bu bakımdan bir zorluğu var Trabzon'a karşı. Ama genel olarak şey yaptığın zaman, karşılaştırdığın zaman Galatasaray'ın yani her bakımdan daha avantajlı bir takım olduğunu söylemek mümkün. Şeyin durumu nedir onu bilmiyoruz. Yani Osimhen oynuyor.
Osimhen oynayıp oynamayacak. Birazdan Çağatay'a bağlanacağız. Gerçi o maça daha çok var. Saat 2,5 saate yakın var.
Çok var. Kadrolar yani şu anda söylenecek kadroların hepsi Atmadır yani onu
Kadrolar belli olmaz henüz. Tabii tabii. Hepsi muhtemel kadro olarak.
<laughs> muhtemelen yani.
Hocam ben şunu çok iyi hatırlıyorum şimdi. Biz beraber sizin maçta yorum yaptığınız zamanlarda beraber gittik, çalıştık. Ama sizin teknik adam olduğunuz zaman da <laughs> en zor kadro aldığım hoca sizdiniz. Yani şimdi iniyorum, aldın mı öteki taraftan diye sorardınız bana. <laughs> Yani bunlar hakikaten son ana kadar bazen böyle saklanır değil mi?
Abi, doğru da o
Yani neden öyle yapıyordunuz? Şimdi yakaladım sizi burada. Soruyorum bakalım.
<laughs> orada soramadım, burada soruyorsun.
<laughs> Burada soruyorum şimdi. <laughs>
Şimdi o kadrolar esasında sana rakibin nasıl oynayacağının bir şeyini verir.
Tabii. Kopyasını, röntgen tabii.
Röntgenini verir. Dolayısıyla eğer senin kafandaki kadro veya açıkladığın kadro, yani sen onu sorduğun zaman biz kadroyu açıklamış oluyoruz zaten.
Tabii.
Ama o kadro gelmeden şeye ben vermek istemezdim. Yani medyaya vermek istemezdim. Yayıncı kuruluşa.
Hı hı.
Onu göreyim ondan sonra. Birçok defa, yani birçok defa dediğim yani her hafta değil ama yani 3-5 defa kadrolardan ötürü ben kadroyu değiştirdim.
Değişti son anda.
Hatta sahada da ısınmakta olan takımı değiştirdim geç geldiği zaman.
Hı hı.
Dolayısıyla o bakımdan önemlidir. Yani teknik adamlar hazırlıkları ne yapar? Rakip takımı muhtemelen çözmeye çalıştığı zaman ya böyle oynayacaktır, bunlarla oynayacaktır.
Tabii.
Sen kafanda ona göre bir şey yaparsın, ona göre bir takım ve oyun hazırlarsın. Rakip bir gelir, senin kafanda rakipte oynamasını düşündüğün birkaç futbolcuyu o kadroda görmediğin zaman oradaki oyun şeklini ve değişikliği şey yaparsın.
Değiştirirsin bütün planı, stratejiyi.
Kendine de değişiklik yapman gerekir. Ondan vermezdik. En azından değiştirme imkanımız şeyden evvel, yayına girmeden evvel olsun diye. Şimdi bu akşam yani Galatasaray'da kimler görev yapacak bilmiyoruz. Ama yaklaşık yani en az 8-9 futbolcuyu tahmin edebiliyorsun. Burada durumu kritik olan, yani sakatlıkları kritik olan Sanchez herhalde, Davinson Sanchez'in, Osimhen'in durumu belli değil.
Davinson Sanchez'in oynamayacağı kesin.
O sanki oynayacakmış gibi.
Osimhen sanki oynayacakmış gibi haberler aldım ben ama belli olmaz.
Yani çok ciddi bir sakatlık yaşıyor.
Barış kadroda olacak, Barış Alper, ama 11'de başlamayacakmış gibi bir izlenim varmış. Yani bunlar ama dediğim gibi sizin söyleminizde atmasyon <laughs> oluyor tabii.
Yani atma.
Şimdi muhtemel, yani muhtemel kadroda geldi ekrana.
Yani Barış,
Bakalım bunun üzerinden olabilir miyiz? Muslera kalede tabii ki.
bu muhtemel kadroyu kim yapıyor?
Soralım hemen Yonca'ya da Ali'ye de soralım. Arkadaşlar bu muhtemel kadroyu kim yapıyor kardeşim? Mustafa Hoca'ya sormadan nasıl yaparız böyle bir şeyi? <laughs> Tabii ki şaka yapıyoruz.
Galatasaray muhabiri arkadaşımız muhtemelen yapıyordur.
Tabii, tabii. Çağatay zaten bağlanmaktan şimdi vazgeçmiş. Siz böyle fırçayı atınca ondan <laughs> sonra bakalım.
Nerede bağlayın çantayı? <laughs>
<laughs> Dörtlü bir savunma var. Kaan Abdülkerim ikilisi stoper tandeminde. Muhtemel tabii bunlar sevgili izleyiciler. Biz hani muhtemel üzerine konuşuyoruz. Sol bekte Berkan, sağ bekte de Jelert'i kullanmış durumdayız biz. Ama tabii Galatasaray sakatlıklarla Galatasaray'da boğuştuğu için özellikle savunma kurgusu, Sanchez'in olmadığı bir savunma hakikaten sezon başından beri Galatasaray bek problemi, her iki bek problemini yaşıyor.
Abdülkerim'de de problem vardı geçtiğimiz haftalarda.
Vardı. Hatta son hafta iğneyle oynadığına dair haberler geldi fedakarlık yaparak. Abdülkerim'in ama biraz daha iyileşmiş olması normal.
Evet.
Sara Torreira orta alanı zaten klasik, gayet sağlam bir orta alan.
Evet. Mertens.
Mertens, Şalay, Yunus ve Barış Alper görünüyor burada. Bakalım böyle mi olacak? Hep beraber göreceğiz.
Şimdi bu yani muhtemelen yani önde eğer Osimhen yoksa Batshuayi'nin oynaması daha muhtemeldir.
Oynaması daha muhtemel görünüyor.
Yani Barış eğer yani hakikaten kötü bir darbe aldı. İnşallah çok ciddi bir şey değildir. Yani hafta içinde neler oldu, tedavisi nasıl yapıldı, yetişir mi, risk olur mu? Yoksa şeyde dışarıda bir güç olarak mı bekler, sonradan mı devam eder? Şey yapmaz yani. Trabzon buna karşılık yani biraz evvel söylediğimiz bu yani dönüş günleridir. Yani büyük camiaların fırsat günüdür.
Fırsat günü.
Ellerinden gelen her türlü mücadeleyi ortaya koyacaklardır. Ama neticede İstanbul'da Galatasaray'ın evinde oynaması bir dezavantaj. O bakımdan yani her şeye rağmen bu maçların sonucunu kestirmek çok zordur. Yani avantajlı gibi gözüken takım Galatasaray'dır. Favori gözüken takım Galatasaray'dır ama yani kağıt üzerindeki şeyler, tahminler çok fazla bu maçlarda geçerli değildir.
Kağıt üzerinde kesinlikle öyle. Hatta dezavantaj olduğu söylenir böyle derbilerde ya da böyle büyük maçlarda favori görünmenin.
Çok yaşanmıştır. Çok.
Çok.
<laughs> Biz yaşayanlardan biri.
<laughs> Biz de tanıklık edenlerdeniz hocam, merak etmeyin.
<laughs> Tanıklık edenler de yanımızda.
<laughs> Hatırladığımız çok var.
<laughs> Dolayısıyla yani ben dün de temennimi söyledim yani bu iki takımın adına yaraşır bir futbol.
<laughs>
Önce yani keyif alalım. Yani Türkiye'de oynanan maçlar izleyicileri maça bağlayamıyor. Bunda zemin ve hakem faktörünün birinci derece rol oynadığını söylüyoruz. Yani dünkü maçta da kaç tane devam etmesi gereken pozisyonda avantaj kuralını uygulamadı. Yani futbolu kesintiye mümkün mertebe uğratmasın hakem.
Genç hakem arkadaşlarımız tabii.
Mümkün mertebe uğratmasın. Yani Daha evvelden yani hakem ben buranın hakimiyim demek için olur olmaz pozisyonlarda çalardı düdüğü. Yani buranın gerçek patronu benim gibi. Hayır, sen gerçek patron gibi olma. Orada en az futbolcular kadar çalışan ve o çalışmalarına yardımcı olan biri olarak devam et oyuna. İzleyen de oynayan da zevk alsın. Dolayısıyla bugün bu maçta bütün bunlara dikkat ederse hakem kardeşimiz ki yani birçok maçta genç hakemler görev yapıyor. Yapacaktır. Yani hakemliğin yaşıyla, gençliğiyle arasında bir fark yok. Futbolu bilmesi, pozisyonları değerlendirmesi, futbolun ruhunu bilmesi en azından kendisine hakemlik yolunda çok önemli katkılar sağlayacaktır. Yani Türkiye'de bu kadar tartışılan bir müessese ki ben şartlar ne olursa olsun hiç tartışmasız, yani ne olursa olsun bu hakemlerin bu sezon önümüzdeki ve daima yani yabancı hakem kelimesini kullanmak bir yerde kimse kusura bakmasın bir acziyet ifadesidir.
Maalesef.
Yani o olmaz.
Maalesef.
O olmaz.
Olmaz hocam. Doğru.